Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Beni iyi siktiler orada bir. Efendim.
Senin sikmelerini mi dinleyeceğiz?
E, sizinkini dinleyelim istersen.
I bitch, you was your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She get me out, I'm like, bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she a man, ayy. She put her ten on my dick, ayy. Look at my wrist about ten, ayy. Just got a pound of the booth, ayy. Buy that shit straight to the booth.
Onur iğrenç bir şey duydum. Ah şarkı.
Bounce for the club, pow, pow. When I'm on way to in it, need it now, chop. Mama really call my blessing.
Burnunu çek de yayını görelim. Aha.
Mama вылечи, мама, мама вылечи, я стал благим.
Aşağıdaki çekin de ananı.
Abi nefes alırken kazayla birinin içine
Mama вылечи, я стал благим.
Ananı.
Kıymalı hocam.
Kıymamız kalmadı da kaşarlı var isterseniz.
Bir tek kaşar mı var?
Evet.
Hmm.
Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına.
Ordunun.
İyi mi oluyor o?
Ordunun kaşarı meşhurmuş. Biz öyle duyduk, onu kullanıyoruz.
Ha. Ha öyle mi?
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Oy.
Telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.